Sürdürülebilir Kedi Hikayeleri Part on üç. Gelin Efe ile tanışalım. on yaşını geçen bir kediye bakma şansınız oldu mu hiç? Yaşlanan insanlarda hangi durumlar görülüyorsa neredeyse kedilerde birebir öyle. Esneklik ve harekette azalma, eklem ağrıları, metabolik rahatsızlıklar. Peki beden olarak bize bu kadar benzeyen canlılar ruhen de aynı şekilde benzemez mi? Yaş aldıkça insanların olgunlaştığı gibi kedilerin de ruhları kadimleşir bence. Adeta sırra ermiş gibi hal ve hareketlere girerler. Enerji alanlarından bilgelik akar. Mesela ölüm zamanlarını bilirler ve tedaviyi reddederler. Ya da yapılan her işlem sonrası memnuniyetsiz bir tavır içine girerler. Tam tersi olanları da var. Hala yaşam arzusu varsa yapılan her tedaviyi seve isteye kabul edip teşekkür ederler. Efe on iki yaşlı böbrek hastası bir oğlan. Verilen tedaviye şu an için bir karşı çıkma durumu yok. Elimizden geldiğince süreci onun için en rahat olacak şekilde yapıyoruz. Agresif bir tedaviden çok daha basit adımlarla ilerliyoruz. Yaşına ve adına saygı duyarak yaklaşıyoruz Efe'ye. Bugün kadim ruhlu kedilerden Efe ile tanıştık. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kedyum Kediş saygılı günler diler.